Sevgili öğrenciler merhaba. Sizlerle daha önce asit ve bazlarla ilgili genel özellikleri, günlük hayattan örnekleri konuşmuştuk. Bu videomuzda ise yine aynı konuyla alakalı olarak küçük bir etkinlik gerçekleştireceğiz. Burada neler kullanacağız? Aslında evimizde bulunan malzemeleri test etmeyi düşünmüştüm. Bundan dolayı kısaca şuna değinmek istiyorum. Asit ve bazların özellikleriyle ilgili konuşurken bir maddenin asit veya baz mı olduğunu belirleyebilmek için belirteçler kullanıldığını ifade etmiştik. Bunlar arasında saydığımız mavi ve kırmızı turnusol kağıdı vardı. Bunun dışında fenolftalein vardı hatırlarsınız. Metil oranj vardı. Bu etkinliğimizde turnusol kağıdı kullanacağız. Mavi ve kırmızı. Şunu hatırlatalım. Mavi turnusol kağıdı asitlerle tepkimeye girdiğinde biliyorsunuz ki kırmızı renge dönüşüyordu. Kırmızı turnusol kağıdı ise bazlarla tepkimeye girdiğinde, daldırdığımızda renk değişimi mavi oluyordu. Ve yine şunu da ifade etmiştik. Kırmızı turnusol kağıdı asitlere daldırıldığında bir renk değişimi olmuyordu. Kırmızı olarak kalıyordu. Mavi turnusol kağıdı da bazlara temas ettirildiğinde yine mavi olarak kalmaktaydı. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. İlk grubumuzda evimizde bulunan yine günlük hayatımızdan çokça bildiğimiz asit örneklerinden test etmeye başlayalım. Burada ilk olarak örneğimiz sirke. İçerisine mavi turnusol kağıdını daldırdım. Bir süre bekletiyorum. Çıkardığımda renk değişiminin maviden kırmızıya olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bırakayım. Diğer örneğimiz limon. Mavi turnusol kağıdını daldırdım. Bir süre beklettim. Çıkardığımda renk değişiminin kırmızı olduğunu gözlemleyebildik. Diğer örneğimiz yoğurt. Yoğurda daldırdım mavi turnusol kağıdını. Renk değişimiyle maviden kırmızıya gerçekleşti. Bir diğer örneğimiz yine evimizde kullandığımız bir temizlik malzemesi, ders temizleyicisi. İçerisine daldırdım. Çıkardığımda yine renk değişiminin maviden kırmızıya olduğunu gözlemleyebildik. Bir diğer örneğimiz salça.
Yine renk değişimimizin maviden kırmızıya olduğunu gözlemleyebildik. Burada hemen şöyle bir aslında gönderme yapalım. Biliyorsunuz ki maddenin asit veya baz olmasının yanı sıra asitlik veya bazlık kuvveti vardı. Burada asitlik kuvvetinden bahsedersek mesela günlük hayatımızda farklı alanlarda kullanılan kuvvetli asitler veya zayıf asitler vardı. Eğer bir asit suda tamamen iyonlarına ayrışarak çözünüyorsa kuvvetli asitti. İyonlarına tamamen ayrışmadan çözünüyorsa da biz buna zayıf asit olarak isim vermekteydik. Bundan dolayı da aslında yiyeceklerimizdeki asitlerin bize zarar vermeyecek düzeyde daha düşük bir değere sahip olduğunu ifade etmiştik. Bu değer neydi aslında bu? pH değeriydi. Şöyle ki pH metre adını verdiğimiz bir skala vardı ve bu skala sayesinde madde asit veya bazsa da bu dereceli olarak hangi mertebede olduğunu bize gösteren bir cetvel aslında. Bunu şöyle ifade edebiliriz. Asitlik açısından konuşursak pH metrenin 0 ile 14 arasında derecelendirildiğini biliyoruz. 0 ile 7 arası bize asit olma durumunu ifade ediyor. 0'a ne kadar yakınsa o kadar kuvvetli asitti. Tersinde de 7'ye yaklaşması durumunda ise zayıf asit olduğunu söyleyebiliyorduk. Burada bunu da aslında test edebiliriz. Burada bir pH kağıdımızla bunu gerçekleştirebiliriz. İçerisine daldırdığımızda sırasıyla bakın renk değişimlerine bakacağız. Başlangıç rengi sarıydı. Dönüşümü limonda, yoğurttaki değişim, ders temizleyicisi, salçadaki değişim, Burada da hemen şöyle ifade edeyim, renklerin değerlerini konuşalım. Buradaki skalaya baktığımızda 0 ile 7 arasındaki dönüşümde 0'a yaklaştıkça rengin tonunun koyulaştığını gözlemliyoruz. Demek ki ölçümümüzde daha koyu renk bize hangisi vermişse onun asitlik kuvvetinin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz, ifade edebiliriz. Burada mesela şimdi ton açısından bakarsak aslında en koyu olarak çıkan hangisi? Ders temizleyicisi. Diğerlerine oranla pH'ın daha düşük olduğunu, yani daha kuvvetli diğerlerine oranla asit içeriğine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Diğerleri zaten günlük hayatımızda tükettiğimiz gıdalar olduğu için pH değerlerinin bir temizleyiciye göre değil mi, daha düşük olması gayet normal. Burada tonlama açısından bakarsak yani nereye daha yakın olduğunu söyleyebilirsek, mesela 4 ile 3 arasında gidip geldiğini ifade edebiliriz buradaki pH değerlerinin. Şimdi aynı işlemlere bazlarla devam edelim. Yine evimizde bulabileceğimiz materyallerle devam edersek, bu sefer ne kullanacağım? Kırmızı turnusol kağıdını kullanırsam, ilk örneğimiz sabun. Sabun içerisine daldırdım. Bir süre beklettim ve çıkardığımda renk değişiminin kırmızıdan maviye olduğunu gözlemledik. Diğer örneğimiz diş macunu, kırmızı turnusol kağıdını diş macunu içerisine daldırdığımda çıkardım. Kırmızı turnusol kağıdının maviye dönüştüğünü görebildik. Bir diğer örneğimiz ilaç. Kırmızı turnusol kağıdını ilaç örneğimize daldırdığımızda yine değil mi, diğerleri kadar olmasa da bir değişim olduğunu gözlemleyebildik. Bir diğer örneğimiz kabartma tozu. Dönüşümümüze baktığımızda kırmızıdan yine maviye doğru bir dönüşüm yaşadı. Burada şundan bahsedelim bazlar içinde. Bazların pH metredeki değerleri de 7 ile 14 arasında değişmekte. 14'e yaklaşmış olması bazlı kuvvetinin arttığını bize göstermekte. Ve burada yine aynı şekilde pH metremizde de denememizi gerçekleştirelim. Rengi görüyoruz. Diş macununda.
Bu şekilde. Yine belirttiğimiz gibi değil mi? Hepsinde aynı tonda bir değişim olmasını tabii ki beklemiyoruz. Çünkü her birinin bazlık düzeyi, pH metredeki yeri birbirinden farklıdır. Aynı da olabilir tabii ki ama farklı olduğunu renk değişiminden de aslında gözlemleyebiliyoruz. Kabartma tozunu da son kez daldırma yaptığımızda renk değişimi bu şekilde gerçekleşti. Şimdi burada şöyle bahsedelim yine tonlamalarına bakarak. Bazlık açısından da buradaki pH kağıdımıza renklendirmesi yeşilden daha koyuya doğru giden bir yelpazeyi içermekte, öyle söyleyebilirim. Burada değerlendirdiğimizde en koyu olarak hangisi çıktı aslında? Sabun çıktı. Genel olarak bakarsak da buradaki pH değerlerinin 8-9 arasında olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir de şuna değinelim bunun haricinde. Biliyorsunuz ki hani az önce de ifade ettik zaten. Asitler kırmızı turnusol kağıdıyla etkileşime girmiyorlar demiştik hatırlarsanız. Deneyelim, gerçekten öyle mi görmüş de olalım. Kırmızı turnusol kağıdını asit içerikli olduğunu bildiğim salçaya daldırdım. Ve çıkardığımda yine aynı tonda kaldığını görebiliyorum. Bazılar da mavi turnusol kağıdına etki etmiyorlar demiştik. Bakalım. Şöyle sabun örneğimize daldırdım mavi turnusol kağıdını. Çıkardığımda aynen rengini ne yapıyor? Muhafaza ediyor. Son olarak da çeşme suyuna bakalım. Bu musluktan doldurduğum bir su. Şimdi bu suya hem kırmızı turnusol kağıdımızı hem de mavi turnusol kağıdımızı daldırarak bir etkinliğimizi gerçekleştirelim. Kırmızı turnusol kağıdımızı musluk suyuna daldırdım. Renk değişimi gerçekleşmedi. Mavi turnusol kağıdını daldırdığımda yine bir renk değişimi gerçekleşmedi. Ve pH kağıdımı daldırayım son olarak.
Başlangıç rengi sarı olan pH kağıdında da ne olmadı? Çok bir değişim gözlemleyemedik. Burada şundan bahsedelim. Şimdi pH'da 0 ile 14 arasındaki değişim bu skalada 7 ile ifade ettiğimiz şey neydi aslında? Nötr. Yani 7 dediğimiz aslında ne asit ne baz özelliğine sahip maddeyi bize ifade etmekte. Tabii ki burada çeşme suyunun tamamen nötr olduğunu ifade edemeyebiliriz. Çünkü içerisinde biliyorsunuz mikroplardan arındırmak için birçok işlemden geçmesinden dolayı çözülmüş olan maddeler mevcut. Ama diğerlerini kıyasladığımızda değil mi? Onlara göre çok da bir etki yaratamadığı için nötre en yakın olduğunu ifade edebiliriz. Bunun haricinde nötr olarak ifade edebileceğimiz ne olabilir? Saf su, hiçbir şey karıştırmadığımız saf bir suyu söyleyebiliriz. Bunun haricinde de yine tuz örneklerinde de, hatta hatırlarsanız asitbaz tepkimeleri sonucunda tuz oluştuğunu ifade etmiştik. O örnekler içerisinden de nötr olduğunu söyleyebiliriz. Bu etkinliğimizi de bu şekilde gerçekleştirdik, tamamlamış olduk. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.